Merhaba gençler, kazanım 98 birinci soru. Şimdi bu sorularda şöyle yapıyoruz. <clears throat> Ne sorulmuş? Sinüs x artı kosinüs y. Sinüs x nedir? X'in karşısında ne var? Bir birimlik uzunluk var. Hipotenüs ne? Şimdi bu dik kenarımızda 2 birimlik. Burası 1 birimlik. O zaman burası ne olur? Kök 5 olur. Pisagor'dan. Burası da yine aynı. 1, 2. Ve burası kök 5 birim. Bu durumda sinüs x karşı bölü hipotenüsten 1 bölü kök 5. Kosinüs y de komşu bölü hipotenüsten 1 bölü kök 5 olur. Yani cevabımız 2 bölü kök 5 ya da 2 kök 5 bölü 5 bulunur. Evet, bu tip sorularda da x açısının değeri sorulduğunda bunu başka bir noktaya taşımakta fayda var. Eşiti olan başka bir nokta bulmalıyız. Şöyle mesela burada şu açımız yöndeş açılardan dolayı bu x açısına eşittir. Burada x'i kullanamazdım çünkü tanjant karşı bölü komşu, bu komşu uzunluğunu bulamazdık. Dolayısıyla buradan buraya taşırsak x'i, karşı uzunluğumuz 3 birim. Komşu uzunluk 1 birim. O zaman buradan 3 bölü 1 olarak buluruz. Kotanjant x de komşu bölü karşıdan 1 bölü 3. 3 artı 1 bölü 3 10 bölü 3 bulunur. Evet, bu sorumuza da baktığımızda şöyle yapalım. Açılarımızı taşıyalım. A'yı buraya taşıyalım. C'yi şuraya taşıyalım. B olduğu yerde kalsın. Şöyle üçgenlerimiz var. Şu şekilde. Burada C açımızı taşıdık. Böyle bir dik üçgenin. Burada da A açımızı taşıdık ve şöyle bir üçgenimiz var. <clears throat> Şimdi verilenlere göre ya da istenen nedir ona bir bakalım. Tanjant A. Tanjant A karşı bölü komşu. Karşıda kaç birim var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim ve komşu 2 birim. Yani tanjant A 7 bölü 2 çarpı. Kosinüs C nedir? Komşu bölü hipotenüs. Burası 3 birim.
Burası 2 birim. O zaman bunun karesi ile bunun karesi toplamı bana hipotenüsü vereceği için kök 13 olacak. Yani komşu bölü hipotenüsten 3 bölü kök 13 çarpı kotanjant, bunu bulduk. Kotanjant B nedir? Ona bakalım. Kotanjant komşu bölü karşıydı. Komşu 2, karşı 5. O halde 2 bölü 5. Buradan sadeleştirmemizi yaparsak bunlar gider. 21 bölü 5 kök 13. Bu da ne olur? 21 kök 13 bölü 5 çarpı 13'ten 65 bulunur. Yani böyle de bırakılabilirdi ama önceki gibi bırakılabilirdi ama paydadan kurtardığımızda sonuç bu. Hoşçakalın.